Arkadaşlar bugün kahvaltımızda yağlı ekmek yapıyoruz. Annem gül açmaya başladı. Annem açıyor, babaannem veriyor. Babaannem de kızartıyor ta- tavada.
Pişiriyor, pişiriyor.
Size kahvaltıyı da göstereyim masada, balkonda.
Ya yalan niye gösteriyor?
Au, bıyıklarımı kestiremem.
Sultan kenarları kalın olmuş. Bak orta ince görüyor musun?
Gösteriyorum. Arkadaşlar burada da kahvaltımız var. Ve sayayım. Yumurta, zeytin, yeşil zeytin, tuz, biber, kimyon. Burada peynir, kaşar var.
Dedesinin çakalı.
Şurada salatalık, domates var. Burada meyve sularımız var Ahmet'le bizim. Burada yoğurt galiba, bilmiyorum. Hmm.
Sıcak ama. O zaman şunları şuraya al kolum uzatamıyorum.
Teşekkürler.
Elimi bir yıkayayım da geleyim.
Hmm, çok güzel olmuş arkadaşlar. Ben çok sevdim.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi de kahve keyfi yapıyoruz. Kahvemizi yaptık. İçiyoruz şimdi. Misafirlerim geldi.
Çikolata alayım bir tane.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün babaannem ekşili köfte yapacak. Size malzemeleri sayayım. Küçük bulgur, soğan, ki- kimyon, karabiber, salça, tuz.
Karabiber. Karabiber. Tuz. Hı. Şimdi un.
Burada da unumuz var.
Hı. Bunu iyice ha.
Şimdi yoğurmaya başlıyor babaannem.
Önce soğanları iyice öteleyeceğiz.
Evet. Ay ben yani böyle yoğurdum.
Zeynep, bu yemeği seviyor musun?
Ben çok severim ben valla.
Ay kolum. Ay kızarmıyor.
Bilmiyorum ben yani çok aldım. Ben salça olmaz demiyorum. Normal bilmiyorum bir şey. Yapayım mı salça babaanne?
Yok, yok, yok.
Bunu da galiba ne zaman yapacağımızı hiç bilmiyorum bunu. Hiç yapmadığımız için unutmuşum.
Şimdi bunu iyice yoğuracağız.
Eskiden çok bilirdim ben. Bunu iyice yoğuracağız. Sonra yuvarlayacağız. Bunlar bir çorba halinde oldu.
Hı.
Pişirdiğimizde çorba olur.
Evet, çok olur.
Ben bunu çok severim. Eskiden çok bilirdim malzemelerini ama hiç yapmadım diye hiç bilmiyorum gerçekten.
Çünkü babaannen yapıyor hep.
Evet, babaannem hep yapıyor. Bir kere ben de anneannemle, annemle, babaannemle yardım etmiştim annemle, babaanneme. Aşağılarda sanırım.
Arkadaşlar eşli köftemiz yemeğe hazır. Şimdi kapağını açıyorum.
Aç.
Şuraya geç.
Dikkat et, kendini yakma. Ters çevir kapağı.
Ters çevir, ters. Ha, ha.
Yavaş.
Yavaş çevirdiğini.
Nasıl görünüyor Zeynep?
Karıştır biraz.
Güzel görünüyor.
Hem de çok güzel görünüyor.
Tamam. Bu da de kışı, bu da
Orayı çekme.
Arkadaşlar şimdi yemeğimizi başlıyoruz yemeğe.
Sultan, bu da kışlık patlıcan biber kavurması.
Çekiyor mu?
Sıcak diye üflüyorum.
Ağzını yakma kızım.
Çok mu sıcak?
Bu da bizim kışlık patlıcan biberimiz. Çok güzel oluyor.
Dökülüyor.
Sıcak.
Evet, sıcak.
Acılı. Sultan bir acı.
Arkadaşlar çok güzel
Bol acılı.
Evet.
olmuş.
Hadi bak size daha çok.
Biber patlıcan.
Babaannemin ellerine sağlık.
Olmazsa olmaz yeşilliğimiz, turşumuz.
Hepsi organik.
Al kızım.
<laughs>
Anne içinde biber var mı bunun?
Var. Taze meyve suyu.
Acı.